Beni beş duyu organın ile dinlemeni istiyorum. Ben narsist. Bu konuşmam dünkü konuşmamın devamı niteliğindedir. Sana çok psikolojik acılar yaşatarak antidepresanlara mahkum ettim. Aslında o ilaçları benim kullanmam lazımdı, biliyor musun? Ama bunu yapamam. Çünkü ben kendimi kusursuz hissediyorum. Bana yazdığın destan niteliğinde mesajlar, yaptığın onlarca aramalar var ya, onların hiçbiri umurumda değil. Kahkaha atarak okuyorum o aciz mesajlarını. Hatta bir şey daha itiraf edeyim mi sana? O yazdığın duygusal ve ağlamaklı mesajlar var ya, onları uçan maymunlarım ile beraber okuyup gülüyoruz. Daha şaşırtıcı bir itirafta bulunmak istiyorum sana. Senin bana ağlaman, sızlaman, yalvarman, işte onları yine uçan maymunlarıma anlatarak ego kasıyorum. Sence ben senin ilişkinin başında neden ayaklarını yerden kestim? Çünkü kaynaksız kalmıştım. Sen ve senin gibileri sömürmeye ihtiyacım vardı. Ben çok güzel timsah gözyaşları dökerim, biliyor musun? Özellikle benden ayrılmaya karar verdiysen ben direkt küçük Emrah moduna bürünürüm. Kendini unutur bana üzülmeye başlarsın. Sana neden manipülasyon yapıyorum biliyor musun? Seni manipüle etmezsem gerçek yüzümü göreceksin. Bir şey daha itiraf etmek istiyorum sana. Ben kendi ebeveynlerime çok bağımlıyım. Onların direktifleriyle gerek ilişkimi gerek evliliğimi yönlendiririm. Bana istersen sayfalar dolusu delil getir, ben inanmak istediğime inanırım ve seni de kendi inandığıma inandırırım. İnanılmaz bir yalan söylerim ben. Oo, oo, oo. Yalan yere yemin etmeye bayılırım. Sana karşı sözlerimin inandırıcılığı artması için. Sana bugün yalan söylerim, yarın doğru söylerim, öbür gün hem yalan hem doğru söylerim, sonra takıntılısın derim. Senin kaygını, öfkeni, sinirini tetikleyecek davranışta bulunurum. Sen karşımda Hulk'a döndükten sonra karşına geçip ben ne yaptım ki şimdi, iyi misin derim. Senin suçladığım şeyler aslında benim yaptığım şeyler, biliyor musun? Ama nereden bileceksin ki? Sen ancak kendini suçlayıp duruyorsun. Bana karşı sürekli iç sesin diyor ki onu sevgim ve ilgim ile iyileştirebilirim. Sadece gülüyorum buna, biliyor musun? Ben dibi delik bir kovayım. İstediğin kadar sevgi ve ilgi ver, hiçbir şey istediğin gibi olmayacak. Duy beni, benim amacım seni sömürmek. Seni aldattım, beni aldatıyor musun diye sordum. Sana yalan söyledim, bana yalan söyleme dedim. Seni aldatarak terk edeceğim için kaybetme korkumun tetiklenmemesi adına beni sakın bırakma dedim. Çünkü sen beni bırakırsan ben narsistik kırılma yaşarım. Neden bunları yapıyorum biliyor musun? Üstümdeki suçlamalarını bertaraf etmek adına seni suçlamak için. Yani yansıtma yapıyorum. Sen de sürekli kendini suçlayıp o kısır döngünün içinde cebelleşip duruyorsun. Şimdi en bomba itiraflarım geliyor sana. Hazır mısın? Uçan maymunlarım benim haber alma elemanlarımdır. Beynindeki mutluluk hormonlarını alt üst ederek kendime bağımlı yapıyorum seni. En büyük korkum gerçek kişiliğimin ortaya çıkmasıdır. Senden sonra mutlu olmayacağım. Herkesi sömürmeye tekrar devam edeceğim. Beyninin içinde bilerek soru işaretleri bırakıyorum. Neden biliyor musun? Sürekli o olayı, yani beni düşünüp bana bağımlılığın artması için. Serinin devamını isterseniz lütfen belirtiniz. Instagram adresimiz narsist alt tire mağduru alt tire empatlar.